Arkadaşlar iyi günler diliyorum. Bugün ayın 23'ü, 23 Ağustos. Ben Selway'deyim. Hemen Çeşme otobanının yanında sağ ve sol tarafta. Selway'ı hep beraber gezelim arkadaşlar. Manzara çok güzel buradan. Tabii bütün mağazalardan deniz görünmüyor ama karşıdaki mağazalardan görünüyor. Hemen sol tarafta bankamatikler var arkadaşlar. Ama burada herhalde bir Akbank var. İş Bankası da varmış. İş Bankası. Karşıda fırsat çadırları var arkadaşlar. Yöresel ürünler, hediyelik eşya pazarı da kurulmuş. Daha önceden de var mıydı bilmiyorum. Hemen kahvaltı, kafe, restoran. Şu yöresel ürünlere bir bakalım. Altın Yıldız'ın ürünleri iyi oluyor arkadaşlar. Yöresel ürünlerde de bir şey yok. Herhalde başka zaman açılmış. Şimdi depo gibi mi kullanılıyor? Gerçi satış da var ama. Kilimler falan var arkadaşlar. Bu tarafa geldiğinizde bakabilirsiniz. Altın Yıldız'ın ürünleri güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Ben çadırlara girmeyeceğim. Hava çok sıcak zaten. O çadırlar insanı pişirir. Bütün markaların mağazaları var arkadaşlar.
Sanki ben rahatsız oluyormuşum.
Yok ya, hani mavi mavi ondan mı gelecek? Mavi değil ya.
Hatemoğlu'ymuş arkadaşlar burası da. Outlet mağazaları. Altın Yıldız'ın yine outlet mağazası. Kığılı'nın arkadaşlar, Kığılı'nın outlet. Ağustos'ta bitiyor arkadaşlar. Dünya sanki daha hızlı dönüyor. Saat şu anda 3 civarı. Nasıl bu kadar çabuk zaman geçiyor anlamıyorum. Yani 23'ü de bitti sayılır arkadaşlar, Ağustos'un 23'ü. Şu karşıları Balçova'nın. Şu elbise çok güzelmiş arkadaşlar.
Tamer Tanca'dan iki tane ayakkabı aldım arkadaşlar. Topuklu. Sanki düz ayakkabı gibi o kadar rahat ki. Tavsiye ederim. İlk açıldığı zamanlar Selway'e çok gelirdik arkadaşlar. Daha sonra internetten de her şeye ulaşabiliyorsunuz. Biraz mağazalara gitme olayı azaldı. Bir de ben semt mağazalarını seviyorum arkadaşlar. Böyle markalı ürünleri çok sevmiyorum. Anca çok hoşuma giden bir şey olursa, tek kalan bir şey olursa onları alıyorum. Böyle herkeste olan şeyi giymesini sevmiyorum. Burada da güzel ayakkabılar varmış. Karşıya geçelim arkadaşlar. Yolun Çeşme'ye giden otoban yolunun karşısına üst geçit var. Üst geçitten geçeceğim arkadaşlar.
İleride de mağazalar var. Gördüğünüz gibi. Boyner falan. Orada güzel ayakkabı mağazaları var arkadaşlar. Otoban nasıl vızır vızır işliyor. Bu yol Buca tarafına gidiyor, Ankara'ya gidiyor, Kuşadası'na, Aydın tarafına, Çeşme otobanı ileriden ayrılıyor yol. Şu ileride yüksek binalar var. Onlar Uzundere konutları. Bu taraf Balçova'nın tepeleri arkadaşlar. Dağ dedim ama aşağısı Balçova. O tepelerin alt tarafı Balçova. Burası da zaten Balçova'ya bağlı adres olarak. Bu yol Üçkuyulara, Balçova'ya, Çeşme'ye gidiyor arkadaşlar. Urla, Karaburun. Otobandan gidebilirsiniz oralara. Seferihisar. Üst geçitten indim arkadaşlar. Şimdi mağazaların bulunduğu kısımlardayım. Karşıdaki mağazaların bir kısmı burada da var arkadaşlar. Mert amca burada da varmış.
Merdiven çıkmasını sevmiyorum arkadaşlar. Tekrar bir merdiven. Şu kenardan çıkalım.
Pazara gidelim mi?
Emsan mağazası arıyorum arkadaşlar. Emsan ürünlerini satan mağazayı arıyorum. Göremedim. Şöyle bir bakalım. Burası da bayağı büyük bir yer. Hayır, züccaciye mağazası yok. Ne kadar ilginç. English Home falan var. Ben onları istemiyorum. Şöyle bir gölgede bir bakayım. Mağazayı aramaya devam ediyorum arkadaşlar buralarda ama yol tarifine göre de hava o kadar güneşli ki bakıp da göremiyorum. Bir daha karşı tarafa geçiyorum. Hayır, hiç tabak çanak satan bir mağaza göremedim. Tekrar aşağıya iniyorum arkadaşlar. Asansör var ama ben asansöre binmiyorum.
Arkadaşlar mağaza kapanmış, Emsan mağazası. Hala internette mağaza görünüyor. Çok ilginç gerçekten. Mağazalarımıza baktığınızda adres olarak burayı veriyor. Çalışan birisine sordum. Çünkü görünmüyor. Bakıyorum bakıyorum. Görünmüyor hiçbir yer. Neyse. Neyse biz diğer mağazalara bakalım. Tekrar içeriye girdim arkadaşlar. Buradan aşağıya ineyim. Acaba İstinye'ye mi gitseydim ki? İstinye hiç aklıma gelmedi. Burada direkt mağazası var diye buraya geldim. Neyse dolaşmış oluyoruz arkadaşlar. Bu arada. Burada köfteci Yusuf var. Bursa kebap varmış. Daha önceden köfteci Ramiz de vardı. Herhalde kapatmış.
İçiniz yok, çekiniz yok. Nasıl?
Anne buradayım. Buradayım.
Bu mağazanın ürünleri de çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şimki hem ucuz da.
Az müşteri girdiğini göreceğim, sinirleneceğim ve burada kapı önünde paspastan sonra goy goy yapıldığını anlayacağım yani.
Neymiş? Mağazanın üstünde isim yazmıyor arkadaşlar. En üstte yazıyor. Ha, yatakmış, logo yatakmış. Şöyle şuralardan ineyim. Özdilek'in mağazası varmış arkadaşlar burada.
Bende kalmamış. Şey yok. Belki babam da
Arkadaşlar, Selway'den çıkıyorum.
Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.